Herkese selam gençlik. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 1 oynuyoruz ve biz bizeyiz ve bu benim ikinci videom. Bir önceki videoma güzel bir ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Bugün Poppy Playtime Chapter 1 oynayacağız arkadaşlar. Chapter 1 Steam ve Epic Games'te bedava, haberiniz olsun. Büyük ihtimal Poppy Playtime'ı seri olarak oynayacağım. Neden? Çünkü ikisi var, üçü var, dördü var, beşi çıkacak. Beşi oynayamam. Para yok, money yok. Ama sonra <laughs> neyse. Çok uzatmadan başlamak istiyorum. Attack the Squeeze. Playtime bir çevirmeye çalışacağım. Benim İngilizce iyidir. Okay, yes.
Okay, yes. Tövbe estağfurullah, bakın İngilizce.
Playtime koyuyor. Yıllar sonra geri dönüyorsun eski iş yerine diyor. Tamam. Fazla uzatmadan. Ben geçeyim.
You are about to see the
Ben konuşmaları çeviremiyorum. Yok o kadar İngilizce. Bu ne lan? Abi selamun aleyküm. Az çok biliyorum Poppy Playtime'ı da. Çok oynamadım.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Merhaba Leith.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Çok uğraşmayacağım. Şimdi daha önce videolarını izledim ama uzun zamandır Poppy Playtime'le ilgilenmedim.
While we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Şifre istiyor. Yerler değildir.
This facility is full of hidden motion triggers, which once the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Rastgele çünkü. İçeride bir şey var bu arada.
And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. Not too late to come around.
Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Hadi bakalım. Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Heh. Bakayım. Playtime Co. GrabPack. Takıyoruz. Biz bu muyuz lan? İnşallah biz bu değiliz. Ha, bunu takıyorsun. Kutuları falan çekiyorsun. Anladım anladım, hadi hadi. Hadi anladım, ver bana GrabPack'i. Ver lan şunu bana. Bu mu GrabPack şimdi? Ben bir fobumu.
Azıcık azaltacağım. Oha çok iyi lan. Aa, çekebiliyorum. Drift. Tokyo Drift. Aa. Bug'a girdi ve oyun drop yedi. O yüzden duracağım. Bunu bekletiyoruz. Bunu da biliyorum. Oyunun ışıklarını da arttıracağım galiba. Ha. Evet, Huggy Wuggy. Hareket ediyor lan bu. Hii. Huggy Wuggy. Bu ne? No friends Huggy. Huggy Wuggy. The club. Ya iyiymiş. O ne lan? Huggy Wuggy teşekkür ederim. Tırstım. Bu ne? Bu kisimisiydi galiba. Dişi Huggy Wuggy. <laughs> Tamam. Lan! Eyvah. Ne yapacağım ki? Elektriği açacağım. Abi yapacağınız oyuna tıkla. Yine tıkla. Bir oyun drop yedi. Müzik de çalmıyor. Huggy abi. Kendi kendimi niye kastım ben bu kadar ya? Aga ben oraya gitmem şimdi. Öyle bir şey var. Ben buradan gidemiyor muyum? Bu ne lan? Kırmızı elim yok benim. Ya bana ben testing'e gideyim o zaman. Ya. Abi kapat ya.
Nerede lan? Burada değilse götüm. Burada değilmiş. As. Yo ben öyle bir şey demedim ki. <clears throat> Yo ben hiç öyle şeyler der miyim ya abi? Yazıklar olsun. Saving attı. Burada öleceğiz demek ki. Bu ne? Huggy says remember to take break. Evet. O zaman 1, 2, 3. Burada arayacağız. Burayı açıyorduk. Az çok hatırlıyorum. Yeşil. Sarı. Kırmızı. Buldum hepsini direkt. Galiba kırmızı eli alıyorduk. Alacağız o zaman. Kapatayım da gelmesin. <laughs> Ne olur ne olmaz. Abi nereye gidiyorsun? Korkudan titredim anız. Ben korku oyunu sevmiyorum ya. Bir de bunun serisi var ya. Like atın. Oynayacağım. Atmayacaksınız zaten. Heh. Ah, iki elim var. Hop. Çekeyim mi? Çekeyim mi? Çekmiyorum. Tamam. Of. Yine saving yedim. Peki. Abi ilk Poppy Playtime oynayan YouTuber'lar falan hep burada yanılıyor. Bununla gidilmiyor. Anlıyorsunuz. Çünkü bu demirli. Çıkılmıyor bundan. Bunlar çıkıyor. Şimdi bunu böyle alacağım. Nereye yerleştireceğim? He. Ne bileyim ben. Lan! Ani hareket yapma, oyun döverim seni he. Bu müzik ne ya? Altıma sıçırmaya mı çalışıyorsun?
Koy. Abi keşke.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young.
Stella mı?
So magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Oyuncaklar güzel falan diyor. Harika diyor.
Such a great feeling. And being able to work at a toy factory that can provide kids with
Şuraya vereceğim galiba.
That's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back to being a kid. And it's weird because kid, but older.
Vermiyor.
I don't think anyone ever really feels like an adult.
Dur. Burayı hatırladım galiba eskilerden.
Older, and then you die.
Bunu böyle dönüyorduk. Bunu böyle şey yapıyorduk.
Human bodies don't stay young.
Evet. Ben çok zekiyim.
There's things though, like some trees that can stay alive way older.
Ha, ben çok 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 zekiyim. Bu elektriği verdim de ne oldu şimdi?
Ever live are so younger than those.
Ha, bunu açıyorduk. Ben az çok biliyorum arkadaşlar.
But I guess everyone is always young relative to something, right?
Bu açılacak. Evet.
All right, I think we're getting
Oyuncak yapacağız ama niye yaptığımızı bilmiyorum. Unuttum onu. Burası açılacak. Biz de gideceğiz. Peki Huggy Wuggy nerede? <laughs> Ha. Buraya gidin. Hiç kimse oyuncak olmadan çıkamaz. Gönderme. Buraya oyuncak koyacağız. Burası açılacak. Biz de gideceğiz işte. Umarım Huggy Wuggy gelmez. Abi şu eller çok güzeller. Hoşuma gitti. Ne yapıyorsun lan oyuncağa? Ve oyuncak geldi. Lan! Ha, elim bozuluyordu. Şimdi bu burada. Bunu oyuncak buraya koyalım. Sonra yolumuza bakalım abi. Burada bir şey oluyordu lan galiba. Allah Allah. Ah!
Lan! Ana. Lan! Çekil! Stres yaptım. Eyvah! Aa, beni kovalayacak bu şimdi. Arkamda. Arkamda. Eyvah! Tekte yaparım. İnşallah tekte yaparım. Jumpscare yemek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Az çok hatırlıyorum. Abi tekte yapayım. Şu benim peşimi bıraksın ya. Cidden ben korkmak istemiyorum lütfen. Aa! Aa! Aç! Ananı avradını. Yürü koş. Koş arkamda. Aa! Aa! Ananı. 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 Kafasına vurdu lan. Uf. Korkudan ellerim dondu şu an. Kafasını vurdu. Kanka çok kötü düştü ya. Ananı avradını. Yardık köprüyü yardık anı. Hemen şuraya gideceğiz. Kötü oldu lan. Tamam abi. Kötü oldu. Kafasını şak. Ama çok kötü düştü kanka. Şurada.
Final log. In relation, experiment 1006, the prototype.
100 1006 prototip.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of this type.
Öleceğim ama bir katkı olacağım falan bir şeyler diyor.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Ay baginin öldürme sesi lan. Öleceğim ama
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
en azından bir işe yarayacağım.
End of
Huggy Wuggy öldürdü galiba. Tamam, sakin olalım. Huggy Wuggy öldü sonuç olarak. Ölmüştür değil mi lan? Sonsuzluğa düştü, tabii ölmüştür. Aa, babaannemin evi. <laughs> Az süttür. Biz introyu izlemedik ama o introdaki bebek bu arada. Uyandı.
You opened my case.
Evet, senin kasanı açtım. Bitti mi? Huu. Başarılı. Evet arkadaşlar, ben oyunu çok beğendim. Ama korkudan ellerim hafif bir titremeseydi iyiydi. Evet, ben bayağı beğendim ve bayağı iyi bir oyundu. Ben zaten Poppy Playtime'ın bir ara fandomu hesabı falan da vardı bende falan ama aman be deyip şey yapmıştım ama harikaydı. Evet ve Chapter 2 gelecek. Poppy dost olur inşallah bize. Yoksa şey akşam. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Bir önceki videoda da söylediğim gibi Robux çekilişlerimiz olacak. Karar verdim. Çekilişe katılmak isterseniz yorumlara Roblox isminizi yazabilirsiniz. AI ile birlikte aranızdan bir tanesini seçeceğim. Rastgele seçeceğim. Ve tam tamına 50 Robux seçeceğim. Süre bir hafta, bir hafta içinde tatil sonuna kadar zamanınız var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Spam atarsanız banlayabilirim. Spam atmayın lütfen arkadaşlar. Yorumuna sadece isminizi yazmanız, katıldım yazmanız. Abone olup like atmanız yeterli. Görebiliyorum zaten abone olup like atmadığınızı. İsterseniz videoyu bitirelim. Arkadaşlar görüşürüz.